Seçimlerde de anlatmaya çalıştım. Tamamen boş bir enerji. O araba müzikleri, pankartlar, yakılan yakıtlar sadece çevreyi kirletmek ve ses kirliliğiydi. Yani Sarıyer'in bayramın ikinci günündeki trafiği bu. Hiç kimse istediği yere gidemez. Çünkü belediye başkanlarının hiçbiri ben İstanbul'un nüfusunu düzenleyeceğim, kendi öğrenimini yaptığım Almanya türünde bir siz söyleyin, bir eğitim ve yerleşim modeliyle şehrin nüfusunu Anadolu'ya eşit yayacağım. İsteyen hiç kimse istediği hiçbir yere yakında gidemeyecek. Çünkü 20 milyon insanın mobil olması bize Bangladeş Dakka'daki ve Endonezya Jakarta'daki görüntüleri. Bunların da nüfusları ortalama 24.2-26 milyon. Mexico City'de bunlara örnek gösterilebilir. Sarıyer'in merkezinin bayramın ikinci günü trafiği bu.